Merhaba, adım Özgün Akyüz. Bilkent Üniversitesi UNAM'da Ar-Ge mühendisi olarak görev yapıyorum. Şubat 2021'de 20 paydaştan oluşan A1 platformu, TÜBİTAK'ın desteklediği 1004 projesi kapsamında ileri ve yüksek teknolojilerin geliştirilmesi için çalışmalarına başlamıştır. Proje kapsamında katma değeri yüksek, ileri teknoloji ürünler filizlenirken ülke ekonomisine de doğrudan katkı sağlanması amaçlanmaktadır. A1 platformunda program yöneticisi görevini de üstlenen Bilkent Üniversitesi UNAM, aynı zamanda P10 aviyonik ekranlar için pikselli kuantum nokta fosfor sağlanması projesinin yürütücülüğünü de yapmaktadır. Proje kapsamında bu gördüğünüz ekran teknolojilerinde renk dönüştürücü malzeme olarak kullanılan yarı iletken nanokristalleri geliştirerek ülkemizin katma değeri yüksek, ileri teknoloji ürünlerini geliştirebilme kabiliyetini arttırmak istiyoruz. Aynı zamanda optik, fotonik ve nanomalzeme konularında deneyimli ve donanımlı eleman yetiştirerek ülkemizin bu alanlardaki istihdam açığını kapatmayı ve yeni iş imkanları oluşturmayı hedefliyoruz.